Asırlar sonra Firavun'a mucizevi bir cevap. Hieroglifler beşinci yüzyılda putperest tapınakların son kapanmasıyla birlikte hierogliflik yazı bilgisi kaybolmuştur. Orta Çağ boyunca ve erken modern dönem boyunca yapılan denemelere rağmen yazı hala çözülememişti. Hieroglif yazısının çözülmesi Rosetta taşının yardımıyla bin sekiz yüz yirmilerde Jean-François Champollion tarafından nihayet gerçekleştirildi. Deşifre edildiğinde Mısırlıların firavunlar için nasıl yas tuttuklarını öğrendiler. Ölü Firavun'un cennette üstünlük için savaşını anlatan bir piramit metni şöyle der. Gök ağlar, yıldızlar sallanır, tanrıların koruyucuları titrer ve hizmetkarları kralın bir ruh olarak, onun üzerinde yaşayan bir tanrı olarak ayağa kalktığını gördüklerinde kaçarlar. Babalar ve annelerine sahip. Daha yeni bilinen bu yazıda Firavun'un ölümüne gökyüzünün ağladığı belirtilmiştir. Ancak bu Kur'an'da bin dört yüz yıl önce Rosetta taşının keşfedilmeden önce bulunan bu iddiayı dile getirir. Firavun yasını tasvir ederken ne gökyüzü ne de yer onlar için ağladı ne de onlara süre verildi. Bu iddiaya yanıt olarak Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti Mısır'da hierogliflerle ilişkilendirilmesi, metnin keşfedilmesinden bin dört yüz yıl önceye dayanan bir döneme ait olduğunu vurgularız. Ya sen?